Çok heyecanlı. Her gün içine giriyoruz, bakıyorum çocuklar yağmurlu havada dahi içine girebiliyorlar. Ee, burası için bir değişik bir hizmet oldu. Ee, aynı zamanda şimdi zemin etüdü yapılıyor. Bir tane kapalı spor salonu e, sözü aldık. Onun ihalesi çıkacak. Bunlar şimdiki yapacağımız, yaptığımız ve yapacağımız, tamamlayacağımız hizmetler. Ama bu süre içerisinde geçtiğimiz aylarda bu bozulan bazı yollarımız vardı. Onları tamir ettik, düzelttik. Yıkılan yerlerimiz. Heyelan nedeniyle bölgemizde kayan duvarlar, göçen yerler vardı. Burada da yine AFAD Müdürümüze, vekillerimize teşekkür ediyoruz. Buraya bir bize katkıda bulundular, yardımcı oldular. Onların verdiği hibelerle birlikte o duvarları ve yollarımızı tamir ettik. Aynı zamanda spor konusunda bu dönem yeni açılacak Gelik Spor ve Ayı Spor iki tane takımımız var. E, sezon açılacaklar. Onlara katkıda bulunuyoruz, yardımcı oluyoruz. Ben bu arada bütün, bu dönem için iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunda oynayacak bütün sporcularımızı şimdiden başarılar diliyorum. Bütün takımlara inşallah güzel bir sezon geçirirler. Onun hazırlıklarını yapıyoruz. Sahamızda eksikler var. Onları spor il müdürlüğümüz tarafından görüşüldü, bakıldı. İnşallah ödenek geldiğinde onlar da tamir edecek, yapılacak. Yeni çarşının içerisinde biraz hızlı gidiyoruz galiba. Yeni, yeni, <laughs> yeni çarşının içerisinde planlamamız var.
Yok, sıkıntı yok başkanım.
Doğalgaz gelecek diye bekletmiştik. Bir projemiz vardı. Ee, yakın zamanda ona başlayacağız inşallah. Kaldırımlarını ve asfaltını kırmıştık kanalizasyon nedeniyle. Asfaltını e, ve çevre düzenlemesi. Bir de meydan projemiz vardı. Onları yakın zamanda inşallah e, hayata geçireceğiz.